Çeyizhanem YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bu yazın ilk küçük domateslerinden şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük domateslerden ilk turşumuzu kuracağız arkadaşlar. Kışa hazırlıklara yavaş yavaş başladık. İlk önce turşumuzu kurmadan önce kavanozumuzun dibine şöyle bir avuç nohut, sarımsak ve biberlerimizi yerleştiriyoruz. Domateslerimizi kavanozumuza almadan önce şöyle 3-4 diş kadar sarımsak, 10-15 kadar nohut, 3-4 tane de acı biber ilavesi yapacağım kavanozun dibine. Daha sonra turşumuzun üzerine şöyle 3 yemek kaşığı kadar iri tuz. Kesinlikle sofra tuzu kullanmıyoruz arkadaşlar. Turşumuz erir. Şöyle 4-5 tane de limon tuzu ilavesi yapacağız. Hadi şimdi turşumuzun yapılışına geçiyoruz. İlk önce kavanozumu şöyle alıyorum. İçerisine 4 adet sarımsağımı şöyle ilave ediyorum. Sarımsaklarımızı ilave ettikten sonra 3-4 tane acı biberim var. Onu da kavanozumuzun dip kısmına şöyle ilave ediyorum. Daha sonra yıkayıp ayıklamış olduğum 10-15 adet nohutlarımı kavanozuma atıyorum. Küçük domateslerimi şöyle kavanozumun içerisine dolduruyorum. Gördüğünüz gibi bahçemizden tazecik toplandı geldi arkadaşlar. Şöyle güzelce kavanozumu dolduruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kavanozumu yarı yerine kadar doldurdum domateslerle. Şimdi ağzına kadar domateslerimizi dolduracağız. Domateslerimizi güzelce kavanozumun içerisine ilave ettikten sonra şöyle 4-5 adet kadar limon tuzum var. Onu ilave ediyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı kadar iri tuzum var. Onu da kavanozumuzun üzerine ekliyoruz. Turşumuz daha da lezzetli olsun diye şöyle 1 yemek kaşığı kadar şekerimi ilave ediyorum. Şimdi üzerine sirkemi ve suyumu dökeceğim. Turşumun içerisine şöyle 1,5 çay bardağı kadar sirke ilave ediyorum. Kavanozumun üzerine sirkemi ilave ediyorum. Şöyle 1,5 çay bardağı sirke ilavesi yapıyorum. Üzeri küf tutmasın diye turşumuzun şöyle 5-6 adet maydanoz koyuyorum.
Aldığı kadar arıtılmış su ilavesi yapıyorum. Şöyle güzelce suyumu ilave ediyorum. Kaynamış su koymuyorum arkadaşlar. Ben arıtılmış su ilave ediyorum, soğuk su. Şöyle güzelce suyumuzu dolduruyorum. Taşmayacak şekilde su ilavesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kavanozumun suyunu da ilave ettim. Üzerine 5-6 dalda maydanoz koydum ki turşumuzun üzeri bozulmasın, barlanmasın diye. Şimdi kapağını sıkıca kapatıyorum. Dışarıda serin, ışık almayan bir yerde 20-25 gün bekletiyorum. Daha sonra turşumuz yemeğe hazır olacak. İsterseniz soğuk yerde bırakırsanız kışa kadar bozulmadan durur arkadaşlar. Bu turşu 7-8 ay hiç bozulmadan durur. Kuru ve serin yerde muhafaza eder saklarsanız, ama sıcakta bırakırsanız turşunuz bozulur. Turşumuzun ağzını sıkıca kapatıyoruz. Gölge, karanlık, soğuk bir yerde muhafaza ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi küçük domateslerden turşumuzu kurduk. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.